Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir Rusça oyun oynayacağım. Adı Simba Saklambaç. Yani Rusça ama burada İngilizce yazmış. Bilmiyorum neden. İşte başlıyoruz. Böyle bir oyun başladı. Ve ki burada çoğusu kedi. Yani burada çok kedi var. Başladık. Hmm, bir güzel kedi. Burada saklambaç oynuyoruz. Bakın altta Rusça yazılar var. Umarım ses çok gelmez. Lan ben en sevdiğim şey olmuşum. Çiçek. Örümcek. Bir de burada kamera var. Beni nasıl bulamaz ya? Salak ya. Beni bulamaz, beni bulamaz ya. Özür dilerim. Özür dilerim anne. Bir daha yapacak mısın? Hayır. Ne? Bencik. Adını Bencik koymuşlar. Kazandım. Bir de ben karakter almak istiyorum ya. Dur bir dakika lan. Karakter alınıyor mu yoksa alınmıyor mu? Bir dakika bakayım. Hayır almıyor. Ben gidip geleceğim. Ha, anahtar. Ne güzel. Lan anahtar da. Bu anahtarı iyi değerlendir. Gidin. Ah, yirmi altı, yirmi beş. Lan vakit azalıyor. Ya! Ya öldüm be. Aga be. Olmasaydı daha iyi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bay bay.